Buraya tıklayın ve Tayo'nun kanalında Titipo ile tanışın.
Gerçekten. Şuraya bak.
Aa, vay canına. Haklısın. Bütün yük trenleri güçlü.
Evet öyle.
Bir, iki, üç, dört.
Ha?
Hi ho, hi ho. Bizler çaga çaga güçlü yük treniyiz. Bizler çaga çaga müthiş trenleriz.
Hep böyle şarkı mı söylerler?
Evet, söylemek işi çok daha eğlenceli kılıyor. <clears throat> Bu şarkıyı ben de biliyorum. Bir, iki, üç, dört.
Hi ho, hi ho.
Bir, iki, üç,
Bir, iki, üç, dört. Hi ho, hi ho, hi ho, hi ho. Bizler çaga çaga güçlü yük treniyiz. Bizler çaga çaga müthiş trenleriz.
müthiş trenleriz.
Hi ho, hi ho.
Hiç yorulmuyorlar.
Bizler çaga çaga
Bu inanılmaz.
<laughs>
treniyiz. Hi ho, hi ho. Bizler çaga çaga güçlü yük treniyiz. Bizler çaga çaga müthiş trenleriz.